Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Ülkemizden ve dünyadan son gelişmelerle karşınızdayız. Türkiye, Girit'in güneydoğusunda geçerli olacak iki yeni denizcilik bildirisi yayınladı. Burada soldaki kutucukta geçerli olacak alanın dört Ocak'ta, sağdaki alanda ise sekiz Ocak'ta eğitim yapılacağı ifade edilmiş. Türkiye Ukrayna İş Adamları Derneği ve Ukrayna Beşiktaşlar Derneği Başkanı Burak Pehlivan yaptığı paylaşımda İmam Bayıldı Türk mutfağının şaheserlerinden biridir. Ukrayna'nın en lüks marketine iki bin iki yüz kilometre uzaktan Erivan'dan gelmiş, yani Ermenilerin bunu sahiplendiğini belirtmiş. Ukraynalılar Türk mutfağına bayılıyorlar ama yoğurt Yunanistan'dan, helva İsrail'den, İmam Bayıldı ise Ermenistan'dan geliyor. Gıdada müthiş ihracat potansiyelimiz var, yapalım şeklinde bir paylaşım yapmış. Bilindiği gibi her şeyimizi sahipleniyorlar. Yine Türkiye'den Ermenistan'a ihraç edilen ürünlerin yıllık miktarları Ermenistan Ticaret Bakanlığı'nın sitesinde paylaşılmış. Bilindiği gibi bunlar doğrudan Türkiye üzerinden değil, daha çok Gürcistan üzerinden Ermenistan'a satılıyor. Burada tekstil ürünlerinin yetmiş milyon, meyve sebze on, motor ve elektronik parçalar otuz beş, petrol ürünleri yirmi dört, ilaç sanayi yirmi üç, metal ürünleri ise yirmi bir milyon dolara denk geliyor. Toplam olarak yüz seksen dört nokta dört milyon dolar olduğu Ermenistan tarafından ifade edilmiş. Afrika'daki dostumuz Somali'den bir haberimiz var. Somali Ulusal Ordusu Genelkurmay Başkanı bizzat Somali Başbakanı Muhammed Hüseyin Roble'ye onur madalyası takdim etti. Törende Somali Savunma Bakanı Hasan Hüseyin Hacı da hazır bulundu şeklinde Somali tarafından bir paylaşım yapıldı. Estonya'daki haberimiz ise Estonya bin dokuz yüz yirmi bir Birlik Anlaşması'nı öne sürerek bazı toprakların kendisine ait olduğunu söyledi. Ekranda gördüğünüz noktalar aslında şu an Rusya'ya bağlı fakat Estonya buranın kendisine ait olduğunu iddia ediyor. Bir diğer haberimiz Afganistan ve Özbekistan arasındaki vizelerin kalktığı haberi. Özbekistan, Afganistan'a vizesiz seyahat sağlayan ilk ülke oldu. bir Ocak'tan itibaren Afganistan vatandaşları on beş günlüğüne Özbekistan'a vizesiz seyahat edebilecek. Dün Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Rusya Başbakan Yardımcısı Hükümetler Arası Ekonomik İşbirliği Komisyonu Eş Başkanı Alexey Overchuk ile önümüzdeki yıl iki ülke arasındaki etkileşim konularını görüştü. Görüşmede Azerbaycan ile Rusya arasında ekonomik, enerji, ulaştırma, Tarım alanlarında iki bin yirmi birde işbirliğinin yönlerinin tartışıldığı ve ilişkilerin daha da genişlemesine olan güvenin ifade edildiği Azerbaycan tarafından duyuruldu. OPEC iki bin yirmide düşüşe karşı iki bin yirmi birde petrol talebinde artış beklediğini açıkladı. Tahminlere göre petrole olan talep beş nokta dokuz milyon varil artışla günlük doksan beş nokta dokuz milyon varil olacak. Aselsan'dan bir haberimiz var. Aselsan'ın çok maksatlı T C G Anadolu gemisi için geliştirdiği Piri Kızılötesi arama ve takip sisteminin fabrika kabul testlerinin tamamlandığı belirtildi. Piri dünyada çift bantla çalışan ilk takip sistemi olacak. Yani Aselsan'dan yine başarılı bir hamle geldiğini söyleyelim. Türkiye Cumhuriyeti Katar Doha Büyükelçiliği tarafından yapılan paylaşımda Büyükelçimiz Sayın Doktor Mustafa Göksu bu akşam Katar Üniversitesi'nde lisansüstü eğitim dekanı Ahmet Abdullah Elav'ın meclis davetine icabet etmiş ve anılan üniversitede görevli öğretim üyeleriyle bir araya gelmiştir şeklinde bir paylaşım yapıldı. Bir diğer haberimiz Mısır'dan. Mısır, Batı Sahra'da bir konsolosluk açmayı planladığı yönündeki Fas basınındaki haberlerin doğru olmadığını söyledi. Bilindiği gibi Amerika burada bir konsolosluk açacak. Bunun karşılığında Fas da İsrail'le sözde bir normalleşme anlaşması imzalamıştı. Bir diğer haberimiz Azerbaycan gazını İtalya'ya kadar ulaştıran T A P yani Trans Adriyatik boru hattının veri tabanına gaz akışı işlenmeye başladı. dört gün önce işlenmeye başladığını görmekteyiz. Bir diğer haberimiz Körfez'den. Körfez İşbirliği Konseyi'nden yapılan yazılı açıklamada Suudi Arabistan Kralı Selman bin Abdülaziz'in daveti üzerine üye ülke liderlerinin katılımıyla kırk birinci Körfez İşbirliği Konseyi zirvesinin Salı günü yani yarın gerçekleşeceği bildirildi. Körfez İşbirliği Konseyi Genel Sekreteri Naif El Hacraf, Körfez'deki bağları ve temelleri güçlendirmek için gösterdikleri çaba dolayısıyla Körfez İşbirliği Konseyi ülkeleri liderlerine teşekkür etti. Burada benim beklediğim haber bilindiği gibi Mısır'la Katar da buraya davet edildi. Bakalım katılacaklar mı, bunu yarın göreceğiz. Amerika'dan bir haber aktaralım. Nancy Pelosi A B D Temsilciler Meclisi Başkanı olarak yeniden seçildi. Almanya'nın Orta Doğu'daki hangi ülkeye ne kadar askeri satış gerçekleştirdiğine ilişkin Alman devlet medyası tarafından bir analiz yapılmış. Burada ilk beş ülkeye baktığımızda Mısır'a yedi yüz elli iki milyon euro, ardından Katar üç yüz beş, Birleşik Arap Emirlikleri elli bir, Kuveyt yirmi üç ve ülkemize yirmi üç milyon askeri satış yapıldığına ilişkin bir rapor sunulmuş. Yunanistan'dan bir haber aktaralım. Yunanistan giderek yaşlanıyor. yüz yirmi bir bin üç yüz kırk yedi Yunan yüz yaş üzerindeyken yine yüz yirmi bir bin yetmiş bir kişi doksan ila doksan dokuz yaşları arasında, iki yüz kırk dört bin kişi ise seksen beş ila seksen dokuz yaş arasındayken üç yüz doksan beş bin kişinin seksen ila seksen dört yaş arasında olduğu ifade edilmiş. Yunanistan'da yaklaşık seksen yaş üstü Yunan vatandaş sayısı sekiz yüz seksen iki bin civarında, toplam nüfusunun on milyon civarında olduğunu düşünürsek oldukça ciddi bir rakam olduğu istatistik uzmanları tarafından ifade ediliyor. Afganistan'dan bir haberimiz daha var. Afganlar arası müzakereler beş Ocak'ta tekrar başlayacak. Bilindiği gibi daha önce Katar'da aylarca süren görüşmeler sonrası artık görüşmelerin Afganistan'da ve Pakistan'da yapılması kararı alınmıştı. Azerbaycan basınındaki habere göre Azerbaycanlı dünya ünlü satranç ustası Teymur Recebov, Uluslararası Airthings Master finalinin ikinci gününün ikinci maçında Ermeni rakibi Aronyan'ı mağlup etti. Çin devlet medyasında çalışan yetkili tarafından yapılan paylaşımda Etiyopya ile Cibuti arasındaki demiryolunun tasarımı ve yapımı için Çinli firmaların çalışmaya başladığı ifade edilmiş. Etiyopya Ulusal Demiryolu ağını ve Avaş Ulusal Petrol Deposu'ndaki altı petrol çiftliğinin böylelikle birbirine bağlanacağı da Çin tarafından ifade edilmiş. iki bin yirmi yılında Türkiye'nin sağlık turizminden iki nokta beş milyar dolar gelir elde ettiği TÜSADDER tarafından açıklanmış. Yine makine ve cihazlardan alınan verileri internet ağına sunan akıllı sistemler üzerinde çalışan İzmir'deki teknoloji firmasının tek kalem pille on yıl çalışabilen ve on beş kilometre menzilden veri aktarabilen sensör modülü geliştirdiği açıklandı. Hayırlı olsun şeklinde paylaşılmış. Evet dostlar, son gelişmeler bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.